Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Ahmet Hamdi Akseki hocamızın, Allah gani gani rahmet eylesin, Ahlak Dersleri kitabının 10. dersindeyiz. Ahlakın yapıcı gücü bugünkü konumuz. Rabbim istifade etmeyi cümlemize nasip eylesin. Daha önceki derslerimizde bahsetmiştik. Ahlaki kuralların ihlal edilmesi halinde bir cezai müeyyide gereklidir. Kişiyi ahlaka mugayir davranmaktan alıkoyan bu müeyyideler nelerdir? Bu dersimizde bu konuyu biraz daha açacağız inşallah. Ahlaki kurallar bireyin ve toplumun hayrına olan, aklın keşfettiği hayırlardır ve iyiliklerdir, güzelliklerdir dedik. Bu kuralları terk etmek birey ve toplum için kötü sonuçlar doğurur. Bu hakikati bilen bir kişi ahlaki kuralları suistimal etmemelidir. Bazı felsefeciler suistimalin en kötüsü iyi bir işin suistimalidir derler. İşte bu durumda bir cezai müeyyidenin varlığına ihtiyaç duyulmaktadır. Ki iyi olana duyarsızlık ortadan kalksın. Kanun ve kurallara uymanın bir karşılığı olsun. İşte bu müeyyidelerin ilki, geçen derslerimizde de bahsetmiştik, müeyyide-i vicdaniyedir. Bozulmamış bir vicdan, insanı gayri ahlaki davranışlardan men eder. Vicdan rahatsız olur. Vicdan mahkemesi bu anlamda en kuvvetli ve önemli bir müeyyidedir. Vicdanı bozulmamış bir kişiye vicdanın verdiği ceza yeterlidir. Başka bir ceza aramaya gerek yoktur. Vicdan fıtri bir yoldur.
Vicdan davranışlarımızdaki iyi ve kötü olan niyet ve fiillerimizi görür, bizi uyarır. Yapıldığı takdirde rahatsız olur, azarlar, pişmanlık duyar. Bütün bu hallerden bahsetmiştik. Burada bir tekrar yapmış olduk. Vicdan bir müeyyidedir. Vicdan kişiyi cezalandırır. Vicdan mahkemesi kişinin içinde, kendi nefsinde kurulmaktadır. Tüm sorular ve cevaplar içtedir, batinidir. Bu lisan yani vicdanın sesi dışarıdan duyulmaz ve anlaşılmaz. Ve kişiyi gerçekten cezalandırıp cezalandırmadığı bilinemez. Aynı zamanda fıtratın ve vicdanın bozulma ihtimalinden dolayı yeterli bir müeyyide değildir, etkisi sınırlıdır. İkinci ceza ve müeyyide, yani ahlaki kanunların, kuralların terk edilmesi durumunda ortaya çıkması gerekli olan ceza, cezai müeyyide. İkinci, tabiatın cezalandırması, tabii olan cezadır. Ahlaka zıt işler yapıldığında hemen ortaya çıkan cezadır. Hızla giden bir arabadan atladığımızda başımıza gelecek olan şeyler gibi anında ya başımız yarılır, ya ayağımız kolumuz kırılır ya da ciddi bir yaralanma meydana gelir. Süratle giden bir arabadan atladığımızda. Tüm bunlar arabadan atlar atlamaz meydana gelir. Tabii olarak. İşte buna tabiatın cezalandırması veya tabii ceza diyoruz. Mesela içki bağımlısı olan kendisini tedrici bir surette öldürüyor demektir. Yavaş yavaş kendisini tedrici bir surette öldürüyor. Yalancı bir insanın toplumdaki konumu ve itibarını kaybetmesi ve onu manen ölüme mahkum etmesi demektir.
Hainliğin de er geç cezai tabiisi gelir. Hainlik eden bir gün tabii olarak bir sille ile bunun cezasını görür. Mahvolur gider hain olan kişi. Bunların akıbeti de diğer insanlar tarafından görülür ve ibret olur. Bu önemli bir ceza ve karşılıktır. Tabi olan ceza, tabiatın cezası. Bu önemli bir ceza ve karşılıktır. İnsanı fenalıktan men eden, iyiliğe sevk eden büyük bir müeyyidedir. Aslında akıl, bilim ve gelişen tıp ilmi, toplum bilimi, sosyoloji, bütün davranışlarımızın tabii sonucunu, iyi veya kötü yönlerini bizlere söylemektedir. Sarhoşluk veren bir maddeyi kullanmanın bedeni, fiziksel hastalıklara, ailevi ve toplumsal sıkıntılara yol açacağını bilmeyenimiz yoktur. Fakat bütün bu hakikatlerin yanında niyet ve bazı ahlaki davranışların tabii sonuçları ortaya çıkmaz ve görülmez. Hızla giden bir araçtan atladığımızda hemen ortaya çıkan tabii sonuç gibi, yüzme bilmeyen bir kişinin denize atladığında ortaya çıkacak olan tabii sonuç gibi, ki boğulmaktır bu, bazı kötü niyet ve davranışın hemen tabii sonucu ortaya çıkmaz. Mesela anne babasına saygısızlık ve hürmetsizlik eden bir evlat cezai tabiisini görmüyor. Ya hiç görmüyor yahut az görüyor. Veya komşusu aç veya yoksulken, evlerinde yiyecek bir lokma yok iken, bir kişinin sofrasını çeşit çeşit yiyeceklerle donatması, israf boyutunda zevk ve neşe içerisinde gününü gün etmesinin cezai tabiisine şahit olunmuyor. Biz inanıyoruz ki bu davranışların bir karşılığı mutlaka vardır. Ama bu toplumda görülmemektedir. Hemen bir ceza gelmeyince de bu davranışların bir karşılığı olduğu anlayışı toplumda yerleşmemektedir.
İçkinin cezası tedrici olarak ölümdür. Ama bunu anlayacak toplumda kaç alkol kullanana şahit oluyoruz? Fiilin hemen ardından gelmeyen ceza pek caydırıcı olmamaktadır. Bazen öyle ifrat ve tefrit davranışlar var ki sonucu hemen ortaya çıkmadığı için doğru ve yanlışlığı anlaşılmıyor, anlaşılamıyor. Bu hal ise insanları sakındırmaktan çok teşvik etmektedir. Filan kişi her zaman içiyor, hiçbir şey olmuyor. Filan kişi alışverişinde sürekli aldatıyor ama köşeyi döndü, zengin oldu. Hatta bazen kötü davranıştan değil de dozunu biraz kaçırdı şeklinde amelin, o çirkin işlerin fazlalığından kötü sonuç ortaya çıktı. Az içseydi bir şey olmazdı deniliyor. Bütün bu çirkin işler için aynı kanaat ortaya çıkıyor ve toplumda yaygınlaşıyor. Sonuç olarak ahlaka mugayir ve zıt olan niyet, söz ve davranışların tabii cezası kafi ve kapsayıcı bir müeyyide ceza değildir. Üçüncü olarak cemiyetin cezalandırması, toplumun cezalandırması da bir cezadır. Yanlış ve ahlaki olmayan davranışlarda toplumun cezalandırması ve tam tersi ahlaki olan güzel davranışları da toplumun mükafatlandırması, ödüllendirmesi önemli bir müeyyidedir. Toplumun, akrabaların, komşuların, iş arkadaşlarımızın, dostlarımızın nezdinde itibar kaybına sen ne yaptın, nasıl yaparsın bakışlarına, sözlerine muhatap olmama fikri kişiyi iyiye ve hayra sevk eder. Kötüden ve kötülükten uzaklaştırır. Bu doğru olmakla birlikte toplumda değişen değer algıları her rezilliği cezalandırmaktan ve her fazileti ödüllendirmekten uzaktır. Hatta bazen faziletli davranış ahmaklık olarak kabul ediliyor, fırsatı kaçırmak olarak telakki edilmektedir.
Toplum kendini korumak üzere refleks gösterir. Bana bir zarar yoksa yapılabilir der. Bu ise bireyin zararına olan toplumun zararına değilse yapılabilir anlayışını ortaya çıkarır ki bu son derece yanlıştır. İnsan Hakları Evrensel Beyannamesi'nde özgürlüğün tarifi budur. Başkasına zarar vermediğin her davranış meşrudur. Fakat başkasına zarar vermediğin halde kişi kendisine zarar veriyorsa özgürlük kapsamında o işleri yapabilir diyemeyiz. İslam hukukundaki özgürlüğün tarifi de budur. Başkasına ve kendine zarar vermeyeceğin her davranış meşrudur, yapılabilir. Böylelikle bireysel, kötü ve çirkin işlerin cezasız ve müeyyidesiz kalması anlamına gelir. Yine burada toplumun vereceği ceza niyete dair değildir. Halbuki ahlaki işlerde niyet fiilden çok daha önemlidir. El-umuru bi mekasidiha, İşlerin sonucu maksat ve niyet ile hükme bağlanır. Sadece fiillere itibar edilirse insanların muttali olamayacağı bazı işler ve hareketler cezasız kalacaktır. Sonuç olarak toplumun kötü işleri cezalandırması, iyi işleri mükafatlandırması yeterli ve kafi derecede bir müeyyide değildir. Dördüncü ceza efkâr-ı umumiye, yani toplum ne der düşüncesi önemli bir etkiye sahiptir. Toplum ne yapar düşüncesi de aynı şekilde etkili bir düşüncedir ve bir müeyyidedir. Mesela hile ve yalancılıkla tanınan bir tüccar, müşteri kaybetme düşüncesiyle toplum bunu bilirse, duyarsa ne yaparı düşünerek gayri ahlaki davranışlara yönelmez, yönelmişse bırakır, devam etmez. İslamiyet'te de efkâr-ı umumiyenin, yani toplumun düşüncesi önemle zikredilir. Bir hadisi şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, hayır güzel ahlaktır, günah ise vicdanı rahatsız eden ve kimsenin bilmesini istemediğin şeydir buyrularak toplumun düşüncesinin, kanaatinin kuvveti belirtilmiştir. Fakat nice gizli işlenen ve toplumun müşahede edemeyeceği, muttali olamayacağı işler var ki, bu işleri yapanların mahareti ve becerileri ile kimsenin haberi ve bilgisi olmamaktadır. Sonuç olarak efkâr-ı umumiyenin kuvvetli ve caydırıcı bir müeyyide olmadığı da anlaşılmaktadır. Beşinci olarak fikri tarih, yani gayri ahlaki işler yapanların tarih nezdinde kötü anılma kaygısı insanı o işi yapmaya meyilden uzaklaştırır. Ahlakın dinden ayrı olduğunu iddia edenler, ceza ve müeyyide olarak tarihin cezalandırıcı yönünü de ileri sürmüşlerdir. Diyorlar ki, insanları ahlaki kurallara riayet ettirecek tarih korkusudur. Tarihte kötü olarak anılmak kaygısıdır. Vatan sevgisi ve millet sevgisi olanlar tarihte kötü anılmak istemezler. Halbuki uhrevi bir mesuliyet duygusu olmayan kişilerde tüm bu korkular kafi oranda caydırıcı etkiye sahip değillerdir. Altıncı olarak ve bizim İslamiyet'te ve dinimizde mevcut olan gayri ahlaki davranışlardan bizi uzaklaştıracak olan ve güzel ahlaki davranışlara sevk edecek olan müeyyide mehafetullah ve fikri ahiret düşüncesidir. Allah korkusu ve ahirette görülecek karşılık müeyyide kaygısıdır. Davranışlarımızı ve niyetlerimizi iyiye, güzele sevk edecek olan fikri uluhiyet, fikri ahirettir. Havf ve recai ilahidir. Fikri uluhiyet, Allah'ın varlığının, var olduğunun düşüncesi, fikri ahiret, ahiretin varlığı ve ahirette yaptığımız işlerin bir karşılığının olacağı düşüncesi, havf-ı ilahi, ilahi korku ve reca-i ilahi, Allah'tan ümit var olmak. Bu düşünceler bir kişide değerli kardeşlerim Allah korkusu ve ahiretteki cezai müeyyide düşüncesi yoksa onu ne vicdan, ne tabii ceza, ne toplumun, cemiyetin cezası, ne efkâr-ı umumiye, ne de tarih korkusu amellerini, davranışlarını yönlendiremez. Men lem yehafillâhe lem yehafin nâse. Allah'tan korkmayan kimse insanlardan korkmaz. Bu düstur bunu açıkça ifade etmektedir. Allah korkusu olmayan insanlardan korkmaz. Çıkar ve menfaatinden dolayı her türlü ahlaksızlığı ve yanlış hareketi yapar. Evet, Allah muhabbeti, Allah sevgisi, Allah korkusu en kuvvetli tesire sahiptir. Ra'sül hikmeti mehafetullah. Hikmetin, iyiliğin başı Allah korkusudur. Hadisi şerifi de buna işaret etmektedir. Allah korkusundan mahrum olan kalp katılaşır, merhametsizleşir, dalalete düşer, yolunu kaybeder. Allah korkusu ve ahiret fikrini telkin eden de akıl değil, vahyi ilahidir, yani dindir, İslam'dır değerli kardeşlerim. Voltaire bir filozof olarak diyor ki, her şeyin iyi olması Allah'ın müşfik ve muntakim olmasına iman ile mümkündür. Yani Allah'ın şefkat yönü vardır. Allah'ın cezalandırıcı, intikam alıcı vasfı ve yönü de vardır. Buna inanmayan bir dinsiz cezasız kalacağını bilseydi her türlü fenalığı yapmaktan asla çekinmezdi der Voltaire. Evet, Allah korkusu ve ahiret inancı da tek başına yeterli değildir. İslamiyet'te genel maslahat, insanların zarar ve fesadına sebep olanları def, insanlığın hayrına olanları teşvik vardır.
İslamiyet iyiyi ve kötüyü, hak ile batılı bildirdikten sonra zina yapanların ahirette şu cezası vardır. Hem dünyada hem ahiretteki ceza, katlin ve hırsızlığın bu cezası vardır diyerek müeyyideleri de belirtmiştir İslam dini. Dolayısıyla eylemlerimizin dünyevi ve uhrevi sınırlarını belirlemiştir. Buna hududu şer'iyye denilmiştir. Şer'i sınır. İşte ahlaki davranışlarımıza yön veren bu müeyyide ve bu anlayıştır değerli kardeşlerim. Bugünkü dersimiz burada bitmiş oluyor. 11. derste buluşmak üzere hepinizi Allah'a emanet ediyorum değerli kardeşlerim.